Peter Pan, that's what they call me. I promise that you'll never be lonely. Peter Pan, that's what they call me. I promise that you'll never be lonely. Peter
Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz tavuklar hakkında. İlk önce kendimden bahsedeyim. Trabzon Akçaabat'tayım. Trabzon doğumluyum. Hobi olarak Trabzon gugullusu, yani tavuklarla ilgileniyoruz. Hayvanlarımızın hastalığıyla ilgili gel. Hayvanlarımızın hastalığıyla ilgili bazı arkadaşlarımız soru soruyor. Mesela hayvanlarda çiçek hastalığı. Çiçek hastalığı nasıl olur? Çiçek hastalığı hayvanlarımızın şu ağızlarında, şu kenarlarında yaralar çıkar. Ağzın içlerinde, şu bibiklerinde, ibiklerinde, şuralarda yaralar olur. Küçüklü, büyüklü şekilde yaralar olur. Buna çiçek hastalığı denir. Yani bilmeyen arkadaşlarımız varsa, yani bizi de açık izlerseler bunu göreceklerdir. Tabii bizim tavuklarımız sağlıklı ama tavukların şu ibiklerinde, şu ağzının şu kenarlarında, içinde yaralar olur. Yani yara gibi olur, küçüklü büyüklü. Bunlar kümesin, yani sağlıksız bir kümesin içinde diyelim fare, böcek gibi şeylerden, bazı bir organizmalardan dolayı bir virüs vardır. O virüsten dolayı bu virüs 4 ayrı virüsten oluşmaktadır. Bunlara göre de 4 şaseden oluşan ilaçlar vardır. Yani veteriner hekimden gidip alabilirsiniz. Yani hayvanlar çok da bulaşıcı, tavuklarda bulaşıcı bir hastalığı vardır. Çiçek hastalığı dediğimiz çiçek hastalığı, yani kümesin içinde, mesela kümesin içinde bir hastaneniz veyahut da yan tarafınızda veyahut da üst tarafta, yani sizin kümesinize göre veyahut da ayrı bir yerde bir hastaneniz olması lazım. Hastane nedir? Kümesin hastalıklı hayvanlarını orada barındırma. Neden barındırıyoruz? Çünkü hasta olan hayvanı mecbur ayırmak zorundayız. Çünkü bulaşıcı hastalıklar tavuklarda hızla yayılan bir hastalıktır. Çiçek hastalığında da bu gibi nedenler vardır. Hemen kümesimizi sarabilir. Veteriner hekimden gidip çiçek hastalığını, onun güzel bir videosunu ve en iyisi veteriner hekimdir. Veteriner hekimler hastalığı hemen gördüğünde zaten video ister. Tavuğu getiremeyeceğinize göre veyahut da hayvanınızı getiremeyeceğinize göre Videonuzu ister. Videoya göre size ilaç tavsiye eder. O ilaçla da o hastanenin içinde, bu doğru kümesçiliktir. O hastanenin içinde hayvanınızı tedavi edebilirsiniz. Bir başka konu ise kümes içindeki sağlık tabii ki. İlk önce o. Bütün her şeyiniz olmak zorunda. Şu anda elimde benim kümesim sağlıklı olduğu için elimde ilaçlar yok. İlaçlar olduğunda ben size tabii ki reklam da vermek istemiyoruz. Bazı ilaçlarımda zaten üstünü kireçle boyadım. Neden? Hem reklam olmasın hem şey olsun. Kapattım. Güzel, sağlıklı kümes için ben mesela dişli kum atarım kümesin içine. Siz de dişli kum atın. Kireciniz olsun. Kesinlikle bit ilacınız da olsun. Bu hastalıklardan korunun yani. Tavuklarınıza yeri geldi balık verin. Yeri geldi hani tavuk, et. Et dediğimiz yani elinize arada bir 5 günde bir en azından balık gibi şeyler verin. Neden verin? Tavukların bazı yani tüy şekilleri parlak olması için fosfora ihtiyacı vardır. Bak çekin. Şu fosfora ihtiyacı vardır. Fosfor olmadıktan sonra vitamininiz alabiliyorsanız vitamin, alamıyorsanız da genelde dışarıda gezsinler, yani doğal gezsinler daha iyi olur. Ama kapalı ortamlarda baktığınız hayvanlar, gel. Kapalı ortamlarda baktığınız hayvanlar, gel. Çek şu tavukları çek. Bu gibi yerlerde bakıyorsanız sıkıntı olmaz. Niye olmaz? Çünkü burada et veremediğiniz için, kapalı ortamlarda veremediğiniz için dışarıda en azından solucan, börtü böcük yedikleri zaman hem fosfor ihtiyacını hem de diğer hayvanların diğer ihtiyaçlarını karşılar. İkinci bir konu ise tavuklarda ne? Dışkı. Yani şu dışkılarında solucan var mı? Solucanlar mesela kurtlar oluyor bu hayvanlarda. Bunlara ne iyi gelir? Bazı markalar vardır. Çocuklarda kullanılan solucan ilaçları vardır. 5 kilogram suya bu alacağınız ilacı katarsınız. Tavuklarınızın sağlığı için ayda bir veyahut da 3 ayda bir defaya mahsus verilmelidir.
Aşı konusunda sorularınız varsa bana yorumlarda bırakınız. Çünkü aşı da önemlidir ama ben tavuklarıma orijinal olsun diye aşı vurmuyorum. Niye? Aşı alttan gelen için devamlı hastalık, yani bu bildiğimiz vebadır. Yani o şaselerde bulunan ikili karma aşılar vardır. Dörtlü karma aşı iyidir. Bunlar iyidir ama bizim hayvanlarımız doğal olsun diye ben doğala daha çok şey yapıyorum. Yani daha çok üstüne gidiyorum doğal olsun diye. Benim kümesimde yani vitamin olarak ben bazı şeyler yapıyorum. Diyelim elmalardan, portakallardan bunları ben şey yapıyorum. 10 kiloluk, 20 kiloluk kaplara doldurup oradan vitamin suyu elde ediyorum. Bu 5 gün kaldıktan sonra, oluştuktan sonra bu vitamin sularını ne yapıyorum? Sularına ekliyorum. Normal her gün değiştirdiğiniz suya, her gün. Buna çok dikkat edelim. Her gün değiştirdiğiniz suya o vitaminden, vitamin yani ne kadar olursa olsun eklemeye çalışıyorum. Hele ki bu kış aylarında, geçiş aylarında hayvanların daha çok sağlıklı olması için kanat şöyle mi? Bak bıraktım mı yerini toplayacak. Eğer toplamıyorsa da düşükse bu hayvan CRD hastalığına yakalanmıştır. Veyahut da bağırsaklarında bazı sorunlar vardır. Ondan dolayı olmuştur. Soru ekinde bırakalım hayvanımızı. Git bakayım kızım. Sen de yerine git. Gel. Sen de yerine git. Bazı yorumlarda bazı sorular bırakmanız gerekiyor. Abone olan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Bana abone oluyorlar. Ben de onlara abone oluyorum. Yani böyle karşılıklı bazı şeyler oluyor. Hem bizim açımızdan hem onların açısından destekleme gerekiyor. Yani kanalımızı desteklerseniz çok iyi olur. Güzel olur. Hem daha çok tavuklarla ilgili videolar çekmemiz için hem de kümes bakımı, kümes temizliği, hastalıklar, bunları sizlere açıklamak istiyoruz. Hem görsel olarak hem tavuklarımızla beraber kümesimizdeki hem temizlik açısından hem kümesimizi görmüş oluyorsunuz hem de bazı hastalıklardan sizi haberdar etmiş oluyoruz. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kanalımıza destek olursanız çok memnun olurum. Hayırlı günler, hayırlı haftalar diliyorum.